Bakalım. Çocuklar küpü
Küpün altı yüzü vardır.
o zaman gösterelim altı yüzünü. Elinize alın. Alın elinize.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, altı yüzü varmış. Aferin. Gizem sen say bakalım altı yüzünü. Göstererek.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, evet. Elif sen göster.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sen göster.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, bir, iki,
Doğukan. Elini al.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, aferin. Siz gösterin. Evet.
Küpün sekiz köşesi vardır.
Evet, Efe, Özge ve Feyza. Gösterin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aferin. Sekiz, evet. Siz söyleyin.
Küpün on iki ayrıtı vardır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Aferin.
on, on bir.
On iki. Aferin Sümeyra. Aferin İsmail. Emre. Evet, aferin. Size gelelim. Aferin, konuşun. Evet.
Küpün altı yüzü vardır. Bir, iki, üç,
Evet. Pınar, Yaren ve Sıla.
beş,
Aferin kızım. Aferin, gayet güzel. Siz söyleyin bakalım.
Küpün, küpün altı yüzü vardır.
Ece, Nisanur ve Mustafa Furkan.
Küpün altı yüzü vardır.
Söyle.
Bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, aferin. Siz söylediniz mi? Evet, söyleyin. Şöyle döneyim.
Sekiz köşesi vardır.
Evet.
Bir,
Şule, Menekşe, bir dakika. Selim ve Onur. Evet, sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aferin. Evet, siz söyleyin.
Küpün on iki ayrıtı vardır.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet. Simla, Uğur ve Gökçe. Aferin. Aferin. Evet, siz sayın. <clears throat> Evet, sıra sizde. Ömer,
Küpün altı yüzü vardı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Seren. Evet, Seçil. Aferin. Saydınız. Evet, sıra sizde. Evet, söyleyelim.
Küpün altı yüzü vardı.
Evet, Furkan, Şevval,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Gülcan ve Erika. Evet, aferin. Gayet güzel. Evet, sıra size geldi. Evet.
Küpün altı yüzü vardı.
Evet, Centu, Buğra. Buğra sen de say.
İki, üç, dört, altı.
Selçuk, Yunus Emre. Evet, aferin.